Sakin. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bu da Finomuzun oğlu. Kardeşim bunu altın gibi besledi yani. <laughs>
Ya çok ilaç vurdum ya.
Evet, çok iğnesi, ilacı, her şey hazır.
Ya ahırda unuttum bunu.
Bakın. Hatta Ömer şeyle pusatın arasındaki fark sadece bir boy herhalde, değil mi? Evet.
Aç Özgür elini.
Yaşlar maçlar aynı. Bak zaten yaş aynı olmasaydı pusat fazla kuyruğu çitmezdi yani.
Çok bakıyor. Aynen.
Aferin size, aferin size. Hadi gidelim bakalım, gel. Gel, gel, gel. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır oğlum, hayır, hayır. Elleme, elleme, elleme. Pusat, gel, gel oğlum, gel, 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 gel. Tamam oğlum, elleme. Gel. Aferin size, tamam, tamam. Hadi gezeceğiz, gezeceğiz. Yürüyün bak. Arkadaşlar bir de Ömer kardeşimizin tarlası var. Nasip olursa orayı da bir süreceğiz. Hay kral. <laughs> Hem Fino'yla pusatı gezdireceğiz arkadaşlar. Aferin size. Boğuşmak yok, tamam mı? Aferin size. Pusatın arasındaki fark dediğim gibi arkadaşlar sadece boy farkı var. Pusat biraz daha kısa yani. Köpekler koştu. Ömer yavruyu tuttu arkadaşlar boğmasınlar diye. He. Hay yavrum oğlan. He. Aferin size, aferin size. O aşağıda bir köpeğe boğuyorlar arkadaşlar. Bakın. Tam orada. Aynen bıraktılar şu anda. Şu anda bıraktılar. Şu ileride bir ev var arkadaşlar. Onların iki tane köpekleri var. Bir tane köpek yakaladılar. Evet, bayağı uzaktalar arkadaşlar. Bıraktılar. Aferin benim oğluma lan. Aferin size. Aferin size. Pusat oynat lan şu şey Poyraz'la bir oyna hadi. Hadi oğlum. Aferin size, aferin size. Gel Pusat. Gel oğlum.
Oynayın oğlum. Pusat. Hadi lan Poyraz bir oynat hadi. Arkadaşlar Pusat ilk başta alttan da almadı. Şu anda alıştılar. Bak kuyruk yapılarına kadar neredeyse aynı arkadaşlar bak. <laughs> Hop benim size gel. Gel gel gel. Çok. Özgür. Koştur bakayım bir. Hadi oğlum be. <laughs> Özgür bunlar seni dinlemiyor lan. <laughs> Pusat. Gel bakayım yanıma oğlum. Gel. Pusat.
Sen bir şey diyeceğim.
Pusat Özgür'le oynamayacağım oğlum. Poyraz'ına oynayacaksın lan. Özgür'le oynuyor arkadaşlar. <laughs> Aferin size. Bunun annesi de çok sert arkadaşlar biliyorsunuz Fino'yu. Hem güzel köpek. Pusat yine ses duydum Pusat. Hemen koşacaksın dürzü.
Acaba bu saatte başarı mı? Oğlum yanına bak. Oğlum hep böyle. Oğlum bir fotoğraf çekeceğiz, tamam mı?
Evet çekil Özgür, oynamaya başladılar. Çekil oynasınlar.
Bak bak.
Dur.
Size bak.
Aferin size. Oyna oyna oyna. Pusat oyna. Oyna oyna.
Ne diyor biliyor musun?
Aferin size. Aferin size. Aferin size ha. Oynayın. <laughs> Babalar babalar babalar. Aferin size. Aferin size.
Şunlara bak. Ne oynuyorlar lan?
<laughs> Aferin size. Özgür yanına yanaşma. Boğuşmasınlar, oynasınlar. Aferin size. Ha? Ha?
Nasıl oynuyor? Oy dediğiniz şöyle kovalaşma. Bir de saklambaç oynanır işte.
<laughs>
Böyle oynanmaz ki oğlum. Mesela ben de onu oynuyorum. Ha şimdi.
Aferin size. Aferin size. <laughs> Özgür gitme oraya, gitme. Dur. Oynasınlar. Ayakları açılsın.
Bunlara bak.
<laughs> Şeyde Poyraz'daki totu da alsaydık rahat oynarlardı.
İstersen çıkarayım, zaten az tutuyor boynunu.
He, onu Özgür yavaşça çıkart da rahat oynasınlar.
Dur oğlum. Kalk. Dur lan.
Aferin sana.
Al, al, al.
Tamam. Heh. Rahatça oynasınlar. Hadi oynama. Evet, şimdi daha rahat oynarlar arkadaşlar. Tot batabilir. Aferin size, aferin size.
Hadi oynayın oğlum. <laughs> Bencillik. Bence. Bence. Poyraz bencillik yapma da oynasın kardeşim sen. Bak bakayım. Kardeşin oynasın sen de. Bak yine kaldı. Korkuyor sandı abi. Bak. Aa. Benim de var. Benim oynamıyorum. Ben sizle oynamıyorum.
Aferin size. Oynayın, oynayın.
Demez ki.
Özgür dur. Çekil sana çarparlar, çekil. Aferin size lan.
Lan. Ya ne yapıyorsun?
Yavaş yavaş yavaş.
Ya nasıl böyle bir
Toprak yeni sürüldü ya arkadaşlar. Şimdi buz gibi o. Onu oraya yattı hemen. <laughs> Bak. Pusat. Kalktı oynayak la diyor bak. <laughs> Hırladı. <laughs> Rahatsız etme beni diyor. <laughs>
Horoz muydu?
Evet.
Araba iniyor şuradan. Senin oradan bizim horozun sesi de amma kalın.
Bak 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 bak. Aferin size. Oynayın.
Bu da motoru.